Arkadaşlar, bugün sizlerle Poppy Playtime haritasını yaptım. Haydi şimdi başlayalım. Burası neresi ya? Allah Allah. Şurada bir ışık var, oraya gidelim. Yerde kan izleri oraya götürüyor ama bu P işareti ne acaba? Girmek zorundayım. Başka çarem yok. Yoksa ya yağmurdan ölürüm. Ağaçların altında duruyorum sonuçta, şimşek çakar. Ya da ne bileyim artık. Beni dışarıda yabani hayvanlar öldürür. Haydi giriyorum. Burası neresi? <laughs> Welcome yazıyor. O ses ne lan? Bu kapı nasıl açılıyor? Aha, açıldı. Yok oldu ekran. Kırmızı bir mavi bir ev var. Kırmızı demişim. Renk körü müyüm lan ben? Alalım şöyle. Aldım. Gidelim. Kapıyı örtelim. Şöyle. Tamam. Anam, kapı açıkmış lan zaten. Ananı, aa, bu kim? Oh. Ay, o kim? Bismillah. Anam, yeri kırdım. Ana, yere el koydum lan. What? Silinmiyor. Kırmızıya gerekiyor burası için. Ama bak şurayı birisi açmış. Sanırım burada benden önce birileri varmış. Dur, eli, elimden alayım. Kapı açık. Bakalım. Kapat. Aynen, şimşek çakıyor. Nereye çıkıyor burası? Ha, renkler takılmış. Yeşil, mavi, kırmızı, sarı. Şeyler var burada. Raflar falan. Ha, kırmızı el var. Kırmızı eli de alalım şöyle. Geldi envanterimde gördüğünüz gibi. Gidelim bakalım nereye gidiyoruz. Işıklar. Anam. Aa, burası neresi? Makineler var.
Burada bitiyor. Sanırım oyuncak yaratacağız. Make a friend yerine geldik. Anam. Huggy Wuggy heykeli var. Canlanmaz değil mi? Duruyor. Gidelim. İnşallah canlanmaz o Huggy Wuggy heykeli. Huggy Wuggy'ydi sanırım adı. Anam. Aldım. Şöyle götüreyim. Whist buna bağladım. Whist bunu da bağladım. Ve bastım, tamam oldu. Bir şeyler oldu da. Aşağı atlayalım. Makineleri çalıştıralım. Hadi olsun. Gidelim. Evet, şu an yaptım. Oyuncağı şuraya koyuyorum. Bak. Anam canlandı, kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Aa geliyor. Kaç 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 kaç. Anam anam. Kaç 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 kaç. Anam nereye gidiyorsun? Çık çık çık. Hah. Nereye gidiyoruz lan biz? Anam. Aa, anam burası yanlış yol. Aşağı in aşağı in. Anam. Koş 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 koş. Bakalım bakalım bakalım. Gir gir gir. Şuradan gir. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Hayır. Anam geliyor, seslerini duydum. Anam çok yaklaştı. Koş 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 koş. Koş koş. Buradan mı? Hayır. Aa, koş koş koş. What the... Arkadaşlar şimdi orayı tekrar gösteriyorum. Karakter uçtu. Kaç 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 kaç. Buradan mı geliniyordu? Hayır kaç koş koş. Çok yakınlaştı. Koş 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 koş. Anam. Yavaş hadi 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 hadi. Gidilmiyor. Hadi. Anam. Çık çık. Anam. Burası neresi? Huggy Wuggy geliyor. Püf. Anam. Nereye düştük lan biz? Aşağısına bak, uçurum. Ama maalesef arkadaşlar burayı yapmadım ve video bu kadardı. Şimdi size kısacası Poppy Playtime haritasını göstereyim. Hay- hayatta kalmadan yaratıcılığa geçelim. Geçtim. Üç. Ben burayı yapacağım. Ama daha yapmadım. Ama bölümü açık.
Tamam. Güzel. Geçelim şimdi oyunumuzun başına. Baksanıza. Oyun bile kasıyor. Yani benim tabletimde kasmıyor da Mobizen, Mobizen'den video çekerken birazcık kasıyor ama çok azıcık. Eski hesabımda çok kasıyordu ama. Yani eski Mobizen kullanırken. Gigabyte yoktu. Oyun sildim sanırım. Kısacası böyle bir şey. Buraya geliyorsunuz. Açın kapıyı. F B I geldi. Welcome yazıyor ve Poppy Playtime oyunun adını niye soruyorum. Huggy Wuggy ad, bu adı diyorum lan. Huggy Wuggy'nin resmi var burada. Şuraya geçelim. Koltuk var bildiğiniz gibi. Şu oyuncak yapma şey oyuncak yapma yeri diyorum. Şurayı yapmadım. Şurada bir yer vardı ya, trene bakıyorduk. Orayı yapmadım. Bu kanalı silmişim. Buradan mermiyi alıyoruz işte. Çık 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 çık. Buralar boş yer. Buralar boş yer. Geç geç geç. Buradan atıyorsun işte. Huggy Wuggy burada bekliyor. Nereye bakıyorsa yukarıda tavuk görüyor sanırım. Şşt. Alo, yukarıda tavan var. Nereye bakıyorsun sen? Ama uzun boylu yapmışım. Wuggy yazıyor burada, Wuggy. Bak baş harfi gözükmüyor. Aa, Wuggy. Wuggy yazıyor işte. Buraya gelelim. Burada eli yapmayı hiç uğraşmadım. Zaten nasıl yapacağım? O kadar gerçekçi de olmasın. Anam geçilmiyor. Yukarıya gidelim. Burası da buraya bağlanıyor zaten. Nereye gidiyor demeyin. Buraya hiç halılar falan koymadım o yukarıdaki. Çünkü alınmış ya. Sanki ekstra bir tane daha var dördünden. Buradan geçelim. Buradan alarmlar yanıyordu biliyorsunuz. O yüzden ben de böyle kırmızı meşaleyle yaptım alarmları. Ve makine yapma yerine geliyoruz. Şimdi burada Huggy Wuggy'yi yaptım gerçekçi olsun diye. Ama şimdi ne bileyim role play yaparken oyuncakları da çalıştırmıyoruz. Huggy Wuggy orada duruyor. Ne bileyim yani role play yapsam, oyunun sesi merak etmeyin. Role play yapsam şu siyah betonu alırım, şöyle kapatırım. Heh. Kapatayım şurayı da. Ne oluyor lan? Kapat. Tamam, kapatırım. Sonra ne bileyim makineleri çalıştırdığımda oyunu durdururum. Sonra bu blokları kırarım. Huggy Wuggy'nin geldiğini söylerim. Öyle yakınlaşıp videoda başlatır. Yani bu videoyu başlatırım. Öyle işte. E, tamam buraya ben video dışı Ne oluyor lan? Tabletimi kırmıştım, ondan oluyordur. <laughs> Bayağı oldu ama. beş ay oldu. Bak. Ha. Bakayım ne yapacak lan. Merak ettim. Hiçbir şey. Tamam ya, boş yere ne yapıyorum ben? Buradan Huggy Wuggy çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle. Ama burada Huggy Wuggy yok. Huggy Wuggy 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 Wuggy. Sanki orası kırmızı diye buradan gideceğiz sanıyorsun ama yol buradan. Meşaleler size yolu gösteriyor olabilir. Ama yapacak bir şey de yok. Yok, meşale meşale doğru yolu göstermiyor ki. Mesela ne bileyim, bazen böyle buraya meşale koyarım yol olmadığına rağmen. Kafanız karışabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi geçilmez bir yol var. Sonra pa pa pat geliyor. Ee, ölüyorsunuz. Geç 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 geç. Oyunu bitirdim yani. Öyle sayılır. Bak mesela daha demin dedim ya, burası çıkar yolmuş lan. Çıkmaz yol sandım. Ya. Roleplay yapacağız diye neler oldu neler ya. Görmüş olduğunuz gibi buradan gideceğiz sanıyorsunuz ama hayır. Burada, asıl yol burada. Buradan gidiyorsunuz şöyle. Ay sanki bilmiyorsunuz oyunu. Ben de bir salağım he. Yürü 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 yürü. <clears throat> Uy, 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 uy. Buradan düşüyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Buraya geliyorsunuz ama burayı yapmadım. Yapacağım ama. Bak şurada kutu olacaktı da kutuyu o kadar gerçekçi yapamadım. Sonuçta buraya eskiden birileri gelmiş bizim karakter oyunun. O yüzden kutuyu almış, her şeyi yapmış. Huggy Wuggy de fabrikadan ayrılmış kimse gelmiyor diye. Ya bu kadar işte. Şey şurayı da yaptım, böyle yol dikleşiyor burada. Vıy. Burayı yapacağım. Şuraya şuraya da bir çiçeği koyarız şuraya. İçeri gireriz. Hop hop hop. Kapıyı açarız. Sonra da oyunumuz biter. Neyse boş yaptım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Dur. Oyunun sonunu da şöyle bitireyim. Siz çıkabilirsiniz bu arada. Boş şeyler yapacağım şu an.
Görüşürüz gençler.